Bir gün rivayete göre Ebu Hanife onun talebesinin mahallesinde bir cenaze var. O mahalleye gidiyor Ebu Hanife. Kardeşlerim, takvasını anlatıyoruz. Ebu Hanife, mezhep imamımız. Yezid bin Harun'dan rivayet ediliyor. Yezid bin Harun bir gün Ebu Hanife bir mahalleye cenaze için gelmişti. Ama hava da o kadar sıcak ki herkes duvarlara, gölgeye kaçıyor. Orada sıcaktan kendilerini kurtarmak istiyorlar. Ama Ebu Hanife baktım ki sıcakta bekliyor. Dedim ki, talebesi anlatıyor. Niçin gölgede oturmuyor? Bu evin gölgesinden istifade etmiyorsunuz. Dedi ki, İmtena'al imam ve lem yetekarrab ilel cidar. Bu gölgeye gel teklifini kabul etmedi ve onlara şöyle dedi. Ben dedi bu evin sahibinden, bu duvarın sahibinden alacaklıyım. Bana borcu var. لِأَنَّ لِي عَلَى صَاحِبِ الْجِدَارِ دَيْنًا. Bana borçlu dedi. وَلَا يَجُوزُ اَنْ اَنْتَفِعَ بِجِدَارِهِ. Onun gölgesinden, duvarından istifade etmem benim için hoş olmaz, caiz olmaz dedi. Peygamber aleyhisselamın şu hadisi şerifini onlara hatırlattı. Kullu deynin cerra menfaaten fehuve riba. Menfaati temin eden, menfaat temin eden borç faizdir. Bu adamın bana borcu var. Ben bu adamın evinin gölgesinde oturursam bu menfaat olur, riba, faiz olur. Bu endişeden dolayı oturmuyorum. Hava şu kadar sıcak olsa da ben dedi o gölgeye gelemem. İşte Ebu Hanife gerçek bir alimin duruşu, istikameti. Belki otursa, gölgelense insanlara bu yönde kardeşlerim cevaz veriyor. Ama kendisi alim, kendisi en güzeliyle, takva ile amel ediyor. O yüzden derler ya, hocaların dediğini yapın ama yaptıklarını yapmayın. Çünkü hocalar, alimler insanlara kolay olan, yapılabilir olan fetvayı verirler. Kendileri daha büyük deliller bulurlar ya da takvanın en üst seviyelerini gözetirler. Onlar zor olanı yaparlar. Belki hoca sana iki rekat kılsan yeter der ama kendisi yirmi rekat kılar. Yani kendisi fetvayı verir insanlara ama peygambere bakar, daha büyük alimlere bakar. Kendisi takva ile amel eder kardeşlerim. İşte öyle birisi insanlara fetva veriyor, kendisi ise takva ile amel ediyor kardeşlerim. Yezid bin Harun da Ebu Hanife'nin gölgede niçin oturmadığını işte burada naklediyor.
Mekki bin İbrahim diyor ki, Kûfeliler arasında Ebu Hanife'den daha takvalısını, veralısını görmedim. Yahya el-Kettan yüzüne bakıldığında bile diyor Ebu Hanife'nin Allah'tan korktuğu anlaşılırdı. Kardeşlerim, gerek zamanımızda gerekse kendi zamanında Ebu Hanife'yi çok eleştirmişler. Bid'atçı demişler, zındık demişler, onu anlayamamışlar. Onu rahatlıkla eleştirmişler. Hatta bir seferinde bir mecliste birisi ey zındık diyor, ey bidatçı diyor. İşte ona böyle hakaretler ediyor. Ebu Hanife ona dönüyor, diyor ki vallahi sen benim böyle olmadığımı biliyorsun. Ben Allah'ın bana azap etmesinden korkuyorum. Azap kelimesini telaffuz ederken bile Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ağlıyor kardeşlerim. Azap kelimesini telaffuz ederken kendisine hakim olamıyor. Bunu gören, o hakaret eden karşıdaki Müslüman Ebu Hanife'nin o şekilde ağladığını görünce kendisinden helallik istiyor. Onu bağışlamasını, affetmesini istiyor. Ebu Hanife diyor ki, kim avamdan olursa, ilmi, bilgisi olmadan beni eleştirir, bilmeden bana hakaret ederse, görüşlerimi eleştirirse ona hakkım helaldir. Ama ilim ehli olur, ilahiyatlarda, şurada makam mevki sahibi olan hocalar, onlar bildiği halde eğer bana iftira atarlarsa vallahi kıyamette onların yakasına yapışırım diyor. Ama sizin gibi ilim ehli olmayanlar bilmeden insanların dolduruşuna gelip kulaktan dolma bilgilerle beni eleştirirlerse benim onlara hakkım helaldir. Ama ilim ehli olduğu halde kim bana, benim müdafada bulunduğum hadislere, sünnet-i seniyeye hakaret eder, onları tahkir ederse onlara hakkım helal değildir der kardeşlerim. Ebu Hanife azap kelimesini telaffuz ederken ağlayan birisi, şüphelidir diye çoğu helalleri bile terk etmiş kardeşlerim. Muhammed el-Leysi Kûfe'ye gelip insanların en abidi kimdir diyor. Ebu Hanife'ye işaret ediyorlar. Muhammed bin Muhammed el-Leysi. Ebu Hanife en çok namaz kılan, geceyi ihya eden odur. Yine uzun yıllar sonra geliyor Muhammed el-Leysi Kûfe'ye, bu sefer diyor ki insanların en fakihi, en çok fıkıh bileni kimdir? Yine Ebu Hanife.
Süfyan bin Uyeyne, büyük bir alim. Bu kitapta da hayatı zikrediliyor. Diyor ki bizim yaşadığımız zamanda Mekke'ye Ebu Hanife'den daha abidi gelmedi diyor. Daha çok namaz kılanı gelmedi. Diyorlar ki Ebu Hanife geceleri şu kadar namaz kılıyor. Bunu duyuyor, artık o kadar namaz kılıyor. Başka bir gün diyorlar ki namazı şu kadar kılıyor, artık o kadar kılıyor. Başka bir zaman diyorlar ki Ebu Hanife geceleri hiç uyumuyor. Diyor ki talebesine ahedtu ella enam, artık geceleri uyumayacağım diyor. Talebesi diyor ki lime ya şeyh, niçin hocam diyor, niçin uyumayacaksınız? Çünkü diyor şu ayete muhatap olmak istemem. İnsanlar benim hakkımda hüsnü zanda bulunuyorlar. Benim yapmadığım bir şeyle beni övsünler istemem. Ali İmran suresi yüz seksen sekizinci ayet. Ve yuhibbune en yuhmedu bima lem yef'alu. Yapmadıkları ile övülmekten hoşlananlar var. فَلَا تَحْسَبَنَّهُمْ بِمَفَازَةٍ مِنَ الْعَذَابِ. Onlar azaptan kurtulacaklar zannetme. وَلَهُمْ عَذَابٌ elim. Onlara elim, elem verici bir azap var. Ali İmran suresi yüz seksen sekizinci ayet. Oradan okuyor. Yapmadığımız bir şeyle övülmeyelim. İnsanlar bizi öyle bilmesinler. Kardeşlerim, işte rivayete göre otuz sene yatsı abdestiyle sabah namazlarını, sabah ezanlarını karşılayan bir Ebu Hanife var kardeşlerim. Allah Teala onun şefaatine bizleri nail eylesin. Yine Kufe'nin koyunlarına gasp edilen bir koyun karışıyor. Yani oranın koyunlarına insanlardan birisi koyun çalmış ama daha sonra çalınan koyun o diğer koyunların arasına karışıyor. Ebu Hanife kardeşlerim soruyor, ortalama bir koyun ne kadar yaşar? Yedi yıl diyorlar. Yedi yıl. Ebu Hanife yedi yıl boyunca kardeşlerim koyun eti yemiyor. Belki o koyunun eti denk gelir diye. Yedi yıl boyunca koyun eti yememiş. Belki o çalınan koyunun eti denk gelir diye kardeşlerim yedi yıl fedakarlıkta bulunmuş, şüpheli şeyleri terk etmiş. Devlet adamları hakkaniyete, kul hakkına vesaire riayet etmiyorlar diye onlardan hediyeyi kabul etmemiş. Onlardan bir şey istememiş, diğer Allah dostlarında olduğu gibi.
Kendisine kadılık teklif edilmiş, Maliye Bakanlığı teklif edilmiş ama kabul etmemiş kardeşlerim. Kabul etmemiş, vefatına sonunda değineceğiz. Ama insanlardan sünneti ihya olsun diye hediye alır, karşılığında onlara daha da fazla ihsanda, hediyede bulunurmuş. Yani Peygamber aleyhisselam tehadev tehabbu, hediyeleşin ki aranızdaki muhabbet daha da artsın. İşte insanlardan alıyor ama karşılığında o da bir şey veriyor. Ama devlet başkanları, devlet adamları onlardan hediye almıyor. Çünkü herkesin hakkı olabilir. Oradan kabul etmiyor kardeşlerim. Onları reddediyor.